Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Toca Boca çekiyoruz. Hemen geçelim. Pek sesim yok ama gitmiş sesim. Dün çok soğuktu hava. O yüzden sesim gitmiş. Zar zahmet konuşuyorum. Hmm, gece olmuş. Ne yapsam ki gece acaba? Ben niye gece uyandım ya? Aptal mıyım? Gündüz olacaktı arkadaşlar. Unuttum.
Su içmek için uyanabilir bayan. O arkadaki kız kim?
Hmm, albası. Ay bu, bu uyusun. Ay bu ne böyle horlamak be? Hor hor hor.
Hmm. Bak ne güzel kitaplar dizmişsin.
Evet arkadaşlar, bu da çocuğumun odası.
Şu ne küçük askılık çok tatlı.
Çocukların gardırobı.
Ya ne kadar tatlı küçücük.
Hı hı. Çocukların boyuna göre arkadaşlar.
Hmm.
Burada çocukların kalemlikleri var. Silgisi milgisi var.
Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Ee, kadın şöyle camdan böyle baksın, bir hava alsın, balkonuna çıksın. Bir de yüzünü gözünü yıkasın.
Ay bir hava alayım.
Heh. Şöyle bir hava al, oh, mis gibi hava değil mi? Hı hı.
Hava alayım.
Azıcık hava aldıysa gelsin.
Aldım.
Kadın yüzünü gözünü yıkasın.
Biliyorum.
Açılıyor mu çeşme? Açılıyor bak lavabo.
Yıkadım.
Hı.
Gideyim. Evde hırsız mı var sesi duydunuz mu?
Küçük elektrik süpürgesi, ütü masası falan varmış bak şuralarda.
Hı hı, onlar benim temizlik kaynağı.
Hmm, ütü falan yapacaksa yapabilir. Kadın iş falan yapmak.
Çamaşır suyu.
Hı hı.
Tuvaleti temizliyor. Falan filan. Evimi temizleyelim arkadaşlar. Temizleyelim.
Tamam, temizle bak. Ne güzel temizlik malzemeleri koymuşsun. Demek ki temiz bayansın. Uh, temizle evi. Köpürt köpürt köpürt. Oo, evimi temizliyorum. Yuppi yuppi.
Sen konuşturma. Annem konuşturmasın.
Temiz bayanım. Tamam.
Annem konuşturmasın oğlum.
Tamam. Hadi konuştur kadını.
Hı.
Hiç konuşmuyorsun bu.
Şöyle yıkayalım. Yıkattırdık arkadaşlar. Bugün mutluyum çok arkadaşlar. Video çektiğimiz için çok mutluyum. Ha? Nereye gittim ben?
Ne oluyor?
Yıka yıka kızım. Bir şey olmuyor.
Arkadaşlar ben bu evi yıkayayım. Kadın tutmasın elinde şöyle. Yıkayalım arkadaşlar elinde. Aslında şuraya şey yapabilirmişim.
Hı?
Durun arkadaşlar bekleyin. Şuraya onu yapabilirmişim.
Ne yapmayı istiyorsun?
Şuraya.
Ne yapacaksın oraya?
Bakın ne kadar bak. Ne kadar aptalca. Bize araba vermiyor. Ne kadar aptal. Oyun ne kadar aptallaşmış. Bak mesela.
O araba dışarı duruyor. Ev içi araba olmaz ki.
Lambayı bile vermiyor. Bak lambayı vermiyor. Görüyor musun? Yeni gelen eşyalar vermiyor. Evim boyayıcı. Saman güzel. Hmm, banyo da güzel. Kadının odası da güzel. Neyse boyamayayım hadi. Gerek yok bir şey. Birisi yürüyor.
Annesi yürüyor. Ablası uyuyor, annesi yürüyor.
Vallahi ben yürümüyorum. Birisi yürüyor tıkır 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 diye.
Ha, ben de ses duydum. Az önce de öyle geldi ses. Evde hırsız mı var acaba?
Ne bileyim. Aşağı kattan mı geliyor ki?
<laughs> Bilmiyorum. Biri yürüyor. Ben de anlamadım.
Biri yürüyor arkadaşlar. Telefon mu yürüyor acaba? Telefon bozuk diye.
Ay kadın korksun hadi. Kim yürüyor acaba? Çok endişelendim.
Annem konuşturmasın. Ay kim yürüyor acaba? Çok endişelendim. Bu ne biçim bile tıkır tıkır tıkır. Sanki evde topuklu ayakkabıyla geziyorlar.
Evet. Sanki Granny filmi gibi değil mi? Bir baksana dışarıya, kim olabilir acaba?
Bilmiyorum.
Yoksa asansörde biri mi var? Yoksa aşağı katta mı biri var?
Ulan bozulduk.
Hı?
Duydunuz mu? Su sesi geldi.
Evet.
Arkadaşlar bakayım şu an ürperdim, birazcık titredim.
Ablası uyansın mı? Ablasını konuşturayım mı? Hadi ablasını uyandırsın, kızı uyandırsın.
Arkadaşlar annem ben konuşturmasın. Ayzak'tan bir bir ses geliyor.
Dur yine geldi ses.
Arkadaşlar duyuyor musun bakın? Duydunuz mu arkadaşlar?
Hakikaten biri yürüyor.
Arkadaşlar bak birazdan altıma sıçacağım. Buna böyle ses.
Hayalet gibi.
Ay bu ne böyle ses be arkadaşlar, altıma sıçacağım vallahi, bu ne böyle ses.
Ona, onu korktum da. Vallahi ben korktum.
Ay ne sesi bu be böyle be.
Biri yürüyüp duruyor değil mi evin içinde?
Evin içinde mi, alt katında mı, dış katında mı anne bu kim ya, birisi yürüyüp duruyor.
Ya alt katında mı yoksa?
Anne. Arkadaş. Teyzem iniyor. Ey. Patatesi birazdan getir. Teyze video çekiyoruz. Bak videoyu lütfen bozma. Neyse teyzem inip duruyor, birazdan konuşuruz video bittikten sonra arkadaşlar. Ay kızım bir de sürüyor. Bu kim böyle be? Tıkır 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 diye. Ay bilmiyorum bu kim yapıyor bize. Aşağıda hırsız mı var? Arkadaşlar bakayım.
Hakikaten biri yürüyor.
Valla bu kim? Bak inemeyeceğim. Vallahi video kapatacağım da.
Yoksa bir adam mı var aşağıda?
E, kadın yürümesi, topuklu ayakkabı yürümesi vallahi. Arkadaşlar bu ne? Anlayamıyorum, bu ses ne arkadaşlar?
Gerçekten biri yürüyor.
Vallahi biri yürüyor. Kim arkadaşlar?
Daha önce böyle bir şey olmuş muydu? Hı?
Olmamıştı.
Eee şimdi niye oldu?
Bilmiyorum. Ne o, hırsız mı gitti? Kim gitti? Sinagog mu gitti? Sinek mi gitti?
Bir kadın girmiş topuklu ayakkabıyla yürüyor.
Kızım bu. Kızım bu kim ya? Altıma sıçacağım. Kadın giymiş de ne biçim yürüyor? Ses vermiyor ya. Dur ben kardeşlerimi uyandırayım. Bekleyin anne. Kardeşim efendim. Efendim. Hırsız, hırsız var evimizde. Ne?
Peki polis aranmıyor mu polis?
Ne? Hayır arkadaşlar telefon.
Hı?
Yani internet yok. Arkadaşlar internet yok. Hemen yürüyüp çık çık çık.
Polis aransa.
Arkadaşlar bu kim? Vallahi bu kim?
Arkadaşlar bu kim gerçekten? Kızım ezan okunuyor. Bu kim ya? Tövbe yarabbim. Ay.
Aşağıda bir bayan var herhalde, hırsız kadın var.
Kızım siz burada çocuklarla bekleyin, ben ineyim bari. Ya anne ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Bir hırsız bayan öldürürse
Ay, ne bileyim kızım ya.
kadını ya paraları çalsa altında hazineler var mı?
Ay, ne bileyim kızım. Aşağıda aşağıda hiçbir şey yok. Aşağı bomboş, sadece bir makine var.
Makineyi mi götürüyoruz? Bak biri yürüyor.
Ya arkadaşlar gerçekten bu kim?
Bilmiyorum, korkuyoruz.
Ben altıma sıçacağız.
Ay. Hadi bir aşağı in bakalım kimmiş.
Ne? Aa.
Biri yürüyor, bir aşağı in bakalım kimmiş, bakın. Bir kontrol edin.
Kapıyı açayım çıkayım şuradan.
Hı hı.
Kızım.
Kontrol etme zamanı geldi.
Kızım sürpriz da altıma sıçacağım. Bak direkt gelirse vallahi eve kaçacağım. Gelecek mi ne, ne yapacak ne?
Aşağı in aşağıya.
Arkadaşlar inmeye korkuyorum gerçekten öldürür diye. Kızım siz burada kalın.
Eline bir sopa al, sopa. Temizlik sopası al.
Kızım bana bir sopa ver.
Çocukları bırak.
Siz şurada durun, tamam. Al anne şu süpürgeyi vurulsun. Tamam kızım. Kapıyı kapatsın mı arkadaşlar?
Kapatsın.
Niye?
Kadın dolaşıyor, biri dolaşıyor. Baksana. Sürekli dolaşıyor. Ses geliyor. Topuklu ayakkabıyla.
Bakta kaldım. Bakta kaldım.
Nasıl çıkacağım?
Bakta kaldım. Kaldım. Arkadaşlar bakta kaldım.
Eyvah, bir geldi. Ha, kapı kapanmış, tamam.
Kapıyı kapattım. Şimdi iniyorum. Kızım siz burada kalın. Ben dikkatli olun. Ben iniyorum.
Tamam anne, hadi sen kalıyorsun, git sen bir aşağı, bize haber et.
Gidiyoruz arkadaşlar. Kapatma. Herkes kapatmıyor.
Tamam.
Gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım kim var. Hakkını belirleyecek yani. Duvardan tıkır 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 tıkır. Sabahtan beri tıkır tıkır neymiş be? Gezip duruyor. Kadın mı adam mı? Çuluk mu sucuk mu?
Hmm.
Bekleyin arkadaşlar, ineceğiz. İneceğiz, ineceğiz, ineceğiz.
O kimdi sence arkadaşlar?
Hırsız bayan.
İndim aşağıya. Eve gezeyim mi?
Gez bakalım.
Ne de Ay şuradan vallahi cin çıkar diye ödümü patlıyordum. Kimse yok.
İçini gez. Evin içini gez.
İçini geziyoruz ya. Aha.
Hiç içine girdin çamaşır makine odasına. Evin içini.
Buraya gidelim.
Heh.
Buralar kapalıymış tamam mı arkadaşlar? Gece kadın kapatmış. Korkuttuğu için.
Neyse kapat bence. Hı, tamam. Kimse giremesin. Kapalı olması daha iyi.
Kimse yok. Anne kim bu?
Bahçeye bir bak.
Vallahi baktım az önce.
İyice baksana baştan baştan.
Ne kim bilmiyorum.
Allah Allah. Benim de kafam karıştı.
Bebeğim kimdi?
Çocukları meraklandırmadan hemen gitsin.
Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Çocukları meraklandırmadan. Çocuklara söyleyeyim kimse yok. Bak bir daha ses gelirse ne bileyim ben. Yani arkadaşlar.
İnşallah ses gelmez bir daha.
Tutamam. Teyze birazdan gel.
Tut.
Arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Şu anda bakın buradayız, geldik. Şu anda eğer bakın bir daha ses geldi.
Ne oldu? Pınar'a.
Anne bir daha geliyor. Bak kim vallahi bilmiyorum kim. Arkadaşlar kim gerçekten bilmiyorum. Bu kim böyle takır takır şukur takır takır takır. Vallahi bu kim arkadaşlar ya? Kim arkadaşlar? Duyuyor musun?
Evet yukarıdan geliyor ses. Yoksa yukarı kat mı var?
Yukarı kat yok, sadece bir ve iki var.
Ekmek yiyin de. Ekmek yiyin de.
Yarım.